Yaşlı dünyamız bugüne kadar çok sayıda salgının esiri oldu. Neredeyse her yüz yılda yeni bir salgın ortaya çıktı. Milyonlarca insan hayatını kaybetti. Dünya yirmi birinci yüzyılda yeni bir salgınla tanıştı. iki bin on dokuzun Aralık ayında ortaya çıkan koronavirüs salgını geride kalan iki yıla rağmen etkisini sürdürüyor. Virüse karşı eskisi kadar endişeli değiliz. Çünkü insanoğlu bu savaşta aşıyla silahlanıyor. Her ülkenin kendi aşısı bağımsız bir şekilde kullanabildiği, tüm haklarına sahip olduğu yerli silahı. Dünyada bu avantaja sahip yalnızca dokuz ülke var. Türkiye yerli aşısı TURKOVAC'la iki elin parmağını geçmeyecek bu ülkeler arasında yer alıyor. Aşı geliştirmek oldukça meşakkatli. Bu süreç üstün gayret ve özveri gerektiriyor. Büyüteç'in bu bölümünde yerli aşımız TURKOVAC'ın geliştirilmesine bakacağız. Tüm ülkeler salgının ilk günlerinde koronavirüsün bileğini bükecek bir aşı geliştirmek için işe koyuldu. Ülkemizde çalışmalarda ilk vakanın görüldüğü Mart iki bin yirmide başladı. Erciyes Üniversitesi Türkiye'nin ilk koronavirüs aşısını üretmekte kararlıydı. Üstelik virüs tanıdıktı. Erciyes Üniversitesi Aşı Araştırma ve Geliştirme Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Aykut Özdarendeli doktora eğitimi sonrasında Amerika Birleşik Devletleri'nde üç yıl boyunca koronavirüs türleri üzerine çalışmıştı. Bu hastalığı yenebiliriz dedi ve ekibini topladı. Türkiye yerli aşısını kazandıran ekibi tanımıyor. Bu kahramanların boy boy fotoğraflarını, laboratuvar ortamında çalışmaktan yorgun düşmüş hallerini görmedik. Ekip ter dökerken gerekli açıklamalar en steril şekilde Sağlık Bakanlığı ve Erciyes Üniversitesi Rektörlüğü tarafından yapıldı. Ekip lideri Profesör Doktor Aykut Özdarendeli grubun motivasyonu bozulmasın diye basından ve sosyal medyadan korunduğunu söyledi. Yerli aşının kahramanları gözlerden uzak motive bir şekilde aşı geliştirme çalışmalarına koyuldu. Koronavirüsü izole etmeyi ve gen haritasını çıkarmayı başardılar. Böylece aşı geliştirme çalışmalarında ilk adım atılmış oldu. Bu önemli eşiğin geçilmesinin ardından inaktif türdeki yerli aşının araştırma geliştirme aşaması başarıyla tamamlandı. Sıra artık deneylere geldi. Erciyes Üniversitesi tarafından geliştirilen yerli aşıda iki ay gibi kısa süre içinde hayvan deneyleri aşamasına geçildi.
Yerli aşının hayvanlar üzerindeki denemeleri on beş Mayıs'ta başladı. Sağlık Bakanlığı'nın desteğiyle başlatılan kobay hayvanları üzerindeki çalışmalarda yüz güldüren sonuçlar alındı. iki bin yirmi yılının Ekim ayına gelindiğinde, yani salgının Türkiye'de görülmesinden yalnızca yedi ay sonra yerli aşı insan denemelerine hazırdı. Türkiye yerli aşısını aşıyı geliştiren ekibin yanı sıra gönüllülere de borçlu. Yerli aşının ilk klinik araştırma aşaması olan faz bir çalışmaları beş Kasım iki bin yirmide başladı. Bu aşamada kırk dört kişi gönüllü oldu. Gönüllülere ilk doz aşıları beş Kasım iki bin yirmide, ikinci doz aşıları ise yirmi altı Kasım iki bin yirmide uygulandı. Faz bir aşamasının ikinci doz uygulama çalışması on dört Aralık'ta tamamlandı. Erciyes Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mustafa Çalış, çalışmalarda hiçbir yan etki görülmediğini duyurdu. Faz bir aşamasının ardından ilk dozu on Şubat iki bin yirmi birde uygulanan faz iki çalışmaları ise iki yüz elli gönüllüyle yürütüldü. Faz iki aşaması Nisan'da tamamlandı. Her iki doz uygulamasında da olumsuz bir yan etki gözlenmedi. Faz iki çalışmasında elde edilen sonuçlar raporlanarak Sağlık Bakanlığı'na sunuldu. Başarılı sonuçlar elbette yüzleri güldürdü. Vakit kaybetmeden faz üç aşamasına geçildi. Yerli aşının etkinliğinin daha geniş bir kitle üzerinde değerlendirilmesini içeren faz üç çalışmaları yirmi iki Haziran iki bin yirmi birde başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, aşının üçüncü fazının ilk doz uygulaması için Ankara Şehir Hastanesi'nde düzenlenen etkinliğe video konferansla katıldı. Yerli aşının adını açıkladı.
Dışarıdan temin ettiğimiz aşılar önemli olmakla birlikte asıl olan kendi aşımızı üretmektir. Üçüncü faza geçilen bu çalışmayla artık kendi aşımıza sahip olma konusunda son döneme, dönemece girmiş bulunuyoruz. Ülkemizin tamamında dil noktasında kolaylık açısından TURKOVAC ismi uygundur derim.
Yerli aşının adı Türko ve Vak kelimelerinin birleşimiyle tasarlandı. İngilizce aşı anlamına gelen vaksin sözcüğünden vak hecesi ve bazı dillerde Türk kelimesinin karşılığı olan Türko sözcüğü birleştirilerek TURKOVAC ismi oluşturuldu. Yani TURKOVAC, Türk aşısı anlamına geliyor.
Yerli aşı TURKOVAC'ın etkinliği faz iki sonuçlarının açıklanmasıyla gözler önüne serildi. Çalışma kapsamında TURKOVAC, ülkemizde kullanılan Çinli Sinovac firmasına ait CoronaVac aşısıyla kıyaslandı. Ankara Şehir Hastanesi Genel Hastane Başhekimi Doçent Doktor İhsan Ateş, yerli aşının Sinovac'a kıyasla bazı parametrelerde çok daha iyi olduğunu söyledi.
Şöyle bir müjde verebiliriz. TURKOVAC aşımız CoronaVac'la yaptığımız faz iki B çift kör randomize kontrollü çalışmada hem güvenli olduğu saptandı hem de etkinlik noktasında olumlu verilerimiz var. Karşılaştırma aşısı olduğu için Delta'ya, Alfa'ya ve orijinal virüs Wuhan'a karşı antikor titrelerini, nötralizan antikor titrelerini inceledik. Bazı parametrelerde çok daha iyi sonuçlar elde ettik. Bazı parametrelerde de benzer yanıtlar elde ettik.
TURKOVAC'ın hatırlatma dozu olarak etkinliğini ölçmek için de çalışma başlatıldı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, rapel yani hatırlatma dozu çalışması için Twitter hesabından gönüllü çağrısı yaptı. Hatırlatma dozu daha önce iki doz Sinovac yaptırmış ve üzerinden doksan gün geçmiş, aynı zamanda kovid on dokuz enfeksiyonu geçirmemiş gönüllülere uygulandı. Araştırmada faz üç A denilen açık etiket metodu uygulandı. Gönüllüler Sinovac ve TURKOVAC olmak üzere iki aşıdan birini tercih etti. Yerli aşının gönüllüler üzerindeki çalışmaları Kasım ayında tamamlandı. Sağlık Bakanı Koca önemli gelişmeyi mecliste bütçe görüşmeleri sırasında duyurdu.
Yerli Covid on dokuz inaktif aşımız TURKOVAC bugün itibariyle acil kullanım onayına müracaat etmiştir. Yıl bitmeden yaygın kullanıma gireceğini ümit ediyoruz.
Sağlık Bakanı Koca'nın söylediği gibi de oldu. Türkiye yerli aşısına yıl bitmeden kavuştu. Takvimler yirmi iki Aralık iki bin yirmi biri gösterdiğinde Bakan Koca müjdeli haberi Şanlıurfa'da TURKOVAC dolum tesisinde verdi.
TURKOVAC aşımız bugün itibariyle acil kullanım onayı almış durumda ve üretime bugün itibariyle başlamış olduk.
Dünyada patent savaşlarının yaşandığı bir ortamda gelişmiş ülkeler daha fazla hatırlatma dozu yapabilmek için yarışırken hala aşıya erişemeyen ülkeler var. Darda olana dost elini esirgemeyen Türkiye, yerli aşısını da paylaşmakta kararlı. Türkiye yerli aşısı TURKOVAC'la dünya genelinde salgına yön verebilir. Vatandaşları TURKOVAC aşısı olmaya davet eden Cumhurbaşkanı Erdoğan, yerli aşının tüm insanlıkla paylaşılacağını duyurdu.
Bazı vatandaşlarımızın aşı olmak için tüm riskleri göze alarak kendi ürünümüzü beklediğini biliyorum.
Bu vatandaşlarımızı en kısa sürede randevularını alarak TURKOVAC aşısını yaptırmaya davet ediyorum. TURKOVAC'ın üretimiyle birlikte bu aşımızı da tüm insanlıkla paylaşmaktan memnuniyet duyacağız.
Zamanla etkisinin azalması muhtemel. Ancak koronavirüs bir daha hayatımızdan çıkacak gibi görünmüyor. Uzmanlar her yıl belirli periyotlarla aşıya ihtiyaç duyulabileceği gerçeğinin göz önünde bulundurulması gerektiğini vurguluyor. Bu durum ithal aşı uygulaması yerine yerli ve milli bir aşının kullanılmasının sağlayacağı avantajı açıkça ortaya koyuyor. Kendi aşısını yirmi ay gibi kısa bir sürede geliştiren ve seri üretime geçen Türkiye, salgınla mücadelede elini daha da güçlendirdi. Yıl bitmeden yerli aşı TURKOVAC'la aşılama başladı. TURKOVAC'la hatırlatma dozu uygulaması kapsamında ilk aşıyı yirmi dokuz Aralık'ta Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ve Bilim Kurulu üyeleri oldu. Yerli aşı otuz Aralık'ta da vatandaşların hizmetine sunuldu. Yerli aşısı sayesinde salgına karşı büyük avantaj sağlayan Türkiye, iki bin yirmi iki yılı bitmeden koronavirüsün bileğini bükmekte kararlı.